İmansız kalp insana, insan dünyaya yüktür. Yükü taşıyan insan dünyadan da büyüktür. İnsan insana şeytan, bazen de rehber olur. Tüm meleklerden eftal, ancak peygamber olur. Kainatın künhüne insanoğlu özettir. Gaye uğrunda hayat insana bir izzettir. Allah'a kul olana tüm dünya hizmet eder. Kula kul olanlar da bir pula minnet eder. Eşrefi mahluk iken insan seçer esfeli. Hak adalet emreder, insan koyar engeli. Hilkatin gayesinden çıkmayan mukarreb var. Mahşerde bahşedilir, Rahman'dan nice envar. Dünyada verilmiştir tercih hakkı ve imkan. Her yerde kulluk mümkün, fark etmez zaman mekan. Kar gibi erir ömür, farkında ol ya olma. Hayır ek saadet bul, şer ekip azap bulma.